Merhaba sevgili dostlar, ben Erhan Çelikel. Buradaki bölme kovanımı kontrol ediyorum. Yine aralığımdayım. Bir önceki videomda ana arıyı görememiştim. Dün gelmiştim. Bu bölme anasını görememiştim. Günlük yumurta yoktu. Fakat bugünkü kontrolümde ana arının içinde olduğunu gördüm. Ama henüz yumurta atmamış ana arı. Ee, günlük yumurta bakıyorum. Şöyle göstereyim size. Gösterebilirsem. Ana arı burada geziyor. Nerede geziyor? Az önce gördüm. Yani gördüm ana arıyı ama günlük yumurta göremiyorum. Bal var. Onun için bu videoyu açtım. Tekrar geldim çünkü dün görememiştim. Akşamüstü gelmiştim. Ana arıyı göremeyince korkmuştum. Çünkü kendi çıkartmıştı anasını. Şimdi tekrardan sil baştan yapmamak için. Ama ana arıyı gördüm, geziyor. Size gösterebilir miyim bilmiyorum. Şu an göremiyorum ama az önce gördüm ben. Ana arımız var. Eminim ki yumurta da atacaktır diye umut ediyorum. Bekliyoruz. Kovanımız hazır. Durum bu şekilde. Ana arıyı gördüm yani. Onun için görebilirsem göstereyim dedim ama şu an göremiyorum. Geziyordu. Ana arısı yok demiştim. Bulamamıştım. Şimdi gördüğüm için ana arıyı içim rahat. Bu kovanı kapatacağım. Diğer arılarımı kontrol edeceğim.
Kamerayı sabitleyeyim ben. Bundan da diğer kovanıma bakacağım. Ondan bir petek çekmiştim dün. O peteği bugün geri vereceğim arkadaşlar. Kısmet olursa. Evet, bu koloniden bir petek çekmiştim. Buradaki kovandan şu peteği alıp başka kovana götürmüştüm. Şimdi geri vereceğim. Şekilde kapatıyorum. Kekini de vereyim. Bu kek onlara yetecektir. Besleme için. Bayram sonuna kadar kekle beslensinler. Biraz balları da var. Şerbet veriyorum buna. Körüğümü yakıp diğer kovanımı açacağım inşallah. Evet. Bunu kapattım. Şimdi bu körük ne yanıyor? Onun çaresine bir bakalım.